Sabah kalktım, bismillah. Sinek göremiyoruz. Sinek göremiyoruz. Sinek burada bir tanecik. Tekrar aynı yerde. Ve kül oldu. Aynı sineklerden Bodrum'da bin çeşidi olan diğer çeşidi de burada. O da aynı yerde. Bakın izleri var. Evet. Birer tane. İsterse aniden sürü. Bodrum'da binlerce. Balkon önünde bulut. İsterse bir iki tane aynı noktalarda. Bu kadar açığa çıkar ve cezasız kalır. Devlet tepesine binmez. Herhangi bir hayvan görmüyoruz. Çayımızı hazırladıktan sonra, sesi geldikten sonra göreceğiz. Buradayız. Sinek yok. Bastırırım. Bağırsaklar fena değil. Elhamdülillah diyelim. Tamamen boşalmadık fakat daha doğrusu açılmıştı. Sonra kilit. Pes ediyorum. Burada daha fazla oturmanın anlamı yok. Sonra açılır gerisi inşallah. Tekrar geri döner dönmez. Işıkta da hareketler var. Bir sinek saldırısı yedik.
Galiba bu sene şeydi. Neyse, çayımızı hazırlayalım. Dur be, yeni, yeni değiştirdik be. Of. Hanımı uyandırmamak için fısıldıyorum her zaman. Buraya girmiş. Kan çıktı içinden. Onu öldürdük, bir tane daha saldırıyor. <laughs> Gaza gelin. Neyse, çıkalım bu şeylerden, kurtulalım. Vegans'ı buraya çek. Evet. Tekrar pislik temizliğine gidiyoruz. Burada yok. Şu eşeklere bak be. Küçük yaştan anasını satayım. Aynı noktalarımıza tozla boyadık birincisini. İshal bir şey. Diğeri kara. Vicdanları gibi. Burada da bir olay var. Buraya da yapıyorlar. Aynı şekilde. Buraya da yapıyorlar.
Evet. Bok deccali demem bekleniyor. <coughs> Biz evde değiliz. Oynayan kedi orada. Ve tekrar tam burada toz sinekler belirlendi. Oraya git, o avlatmadı. Vav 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 sırtımda. Açamadım be. Küreği koyarken. Penceremiz açık. Buraya gel. Biz avlatmadık. Pusuda değildik. Senin kürek alıp geldiğini görmedik. O yüzden pencereyi açmadık. Anasını satayım. <laughs> Neresi burası? Benim arkam. Oraya sokuyoruz. O ufak odaya. Sonra bekliyoruz. Penceremiz açık. Pusuda. Onlara mermi Yusuf. Ne diyeyim ki? Şu ağaçta tekrar yüzlerce sinek belirlensin. Ben buraya dökülen sinek bulutunu aletle yok ederken gel buraya dikil. Beni seyret. Gel gel gel. Başka işimiz yok. Biz bunu seyredeceğiz. Sinek. Hem de ne kadar zaman. Hiç ayrılmadı başıma. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kuşlara yem atalım. Sahnenin ikinci perdesini başlat. Akbaba PKK Driye. Evet, bu küreye götürecek geriye. Sırtını görür görmez patlat o müthiş desibeli ben. Son biraz aşağı sesliydi. Tık! Patlat! Sonrası mama.
Peçopçuyuz biz. Biz ise boka elimizi sürmüyoruz. Tıkırtı duyar duymaz çayı çıkaracağım. Kedimiz burada. Sıçacak. Yetişmesem en azından sıçma rolü yapacak. Gaza getirmek için, stres etmek için. Sırtına. Hiç beklemediğin anda. Yusuf Bey buraya gelme. <laughs> Ne işin var orada? Evinin önünde. Burada da böyle çıktık buraya. Telefona sarıldı. Alo polis. Bu hayvanları sevmiyor diyen mahkemede. 4 tane bekçi rap rap. Daha bekçi açılmamıştı bile. Bekçi organizasyonu. Hepimiz açık kahverengi renginde üniformayla rap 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 rap. Gör biz bekçiyiz. Narkopat tekrarı yapma lan, benim de tekrarlarım geliyor. Bu ufak çocuklarla yaptıklarını ise anlata anlata bitiremem. Siz aralıkları doldurun. Bazıları videolarımdan, olmayanlar ise kamera elde etmeden önce aynı bu işçiler gibi bir git bir gel 24 saat. Öyle şeytanlıklar ki diyordum bunu ancak travma beyin kontrolle yapabilir be. Böyle gel kızım içeride sev deyip travma beyin kontrol sokup erkek çocuklarına da <laughs> yöntemi bu. Kitapta yazıyor. Kitapları kemirme be Yusuf. Dolaplarımıza girme. Burnunu uzatır uzatmaz aslan kesildi. Gözleri volkan kesildi. Dili dili yakaladı. Tavandan indirecek, deliğe sindirecek. Dolaplarına giremeyeceğim. Girdik ulan, senin dolaplarında neler var be?
Her gün boklarla ve sinekle bu sinir bozucu eylemleri yapacak hayvanlarıyla. Ve bu hayvanları yok etmeyecekler. Bunları dipsiz deliğe tıkamayacaklar. Göndersene biraz telepatik gibi sokak köpeklerini tiyatroya veya kedilerini veya tasmalı kullarını görelim. O kadar böyle eline almış ki kurumlardaki kayıtlarla oynayabiliyor be. <laughs> Bu ilacına geç kaldı. 15 gündür almamış. Falan filan. Senin hata var. Vaktin gelmedi ilaç alma. Bir tane vereceğiz. Sonra düzeltecekler. Gerisini alacağım. Her paylaşımın, mesajın haberlerinde olacak. Şamata patlatacaklar. Bir video yayınla, yayınla der demez korna. Düt! Bir burnunu uzat oraya, bir tane akademisyen köpekle belediye başkanının hayvan sokmayın dediği parka. Git tedavi gör. Çek çek. Ben doktorum. Ne oldu o çek çek ben? Uğramadı. Çok uzun zaman geçti. Nöbet vakti gelmedi mi? Ben nöbetçiyim. Hayvanımı çekemezsin. Nöbetten geliyorum. Beni çekemezsin. Belediye başkanının hayvan sokmayın dediği yerde. Biz senin suratını çekeriz. Sosyal medyalarda hedef gösteririz. Bütün hepsine. Burada evinin önünde kamerayla resmini çekeriz. Adres alırken gözükürsün. Apaçık. Öyle bir resim pozisyon seçtik. Suratın gözükecek.
Haritayı kapatıyoruz. Fakat o harita seni gösteren buraya gönderecek bütün ülkedeki hayvan güdenleri teker teker on binlercesini gör, gücümüzü gör be. Evet, çayım bitti. <laughs> Allah'ım yarabbim, elle karşı karşıyayım ben be. Böyle bir şeytanlık var mı? Kim yönetiyor bu devleti? Aslında bu bozguncu, bebek katili, komşu katili, soykırımcı örgüt toplanmıyor, dipsiz kuyuya atılmıyor. Ve bu küçükleri dahil kullanılan, sen çıkınca sırtına havlamayı patlatan, çekemediğin, kameraya davranınca sesi kesilen ve sus diye alay edilen bütün hayvanlar yok edilmiyor. Sokaktakileri bırak. <laughs> Hayvanlar silahımız. Vay anasını. Al sana bok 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 zonoz zonoz. Hamza Yusuf'un anlattığı gibi bok deccali. Evet, sizin hocalarınız saptırma amaçlı Deccal hakkında anlattıkları başka, bu başka. Özelliklerini anlatıyor. Siz nasıl göründüğüne falan anlatmaya devam edin. Belki tanıyan çıkar. Biz burada boklarından tanıyoruz. Şu arkadaki pislik ise kesinlikle bana zonayı dayattı. Çünkü araştırıyoruz o desibelin zararlarını. Kesinlikle oradan. Hatta zatüre bile olabilir. Frekanslarından. 90 yetiş. Yetiş be. Biraz güç göster.
İnsanların oturduğu tahtadan geç. Sıçsana oraya, daha önce gördük örneğini. Biz insanların oturduğu tahtaya sıçıyoruz. Onunla örteceğiz. Tahtayı kazıyıp örteceğiz. Ne oldu lan, bu geldi biraz. Kamerada oynama oldu. Önemli. Bu topluma zararlı. Eyvah, görüntü bozuldu, kapatıp açalım. Evet, bu zararlı be. Biz ise her gün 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 aynı noktalara boklar, aynı eylemler, tekrarlar yaptıracağız. Biz yararlıyız. Hastaneleri dolduracağız bu şeylerle. Biz yararlıyız ve camilerin kıblelerini. Bu zararlı. Cezası yok. Her gün her gün bok. Toksoplazma PKK'dır ye. Mitinglerde, yeni kapılarda konuşan hakimlerimiz var. Soyadlarımız var. Milletin evinin önüne dayatın. Oraya sıçın, sıçın, sıçın. Sakın sizin oraya sıçmasın. Tezgahın tuzağa bak be. Kaç komşuyu öldürdü be. Ne bu, seyretmiyorlar mı videolarımızı? Aylar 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 önce, hatta sene önce pat fırladı aynı yaratık. Diyoruz bakın evinin önüne, etrafına pislik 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 pislik. Çıkıp söylememi bekliyor. Belediye başkanım buraya sokmayın dedi diye. Bir çirkin cevap verecek gaza getirmek için. Bakın dedim, öldürecekler adamı. Sürekli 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 paylaştım, yayınladım. Bu sefer girmiyor be. Bu videomu seyretmiyor. Arkadan girecek. Pislik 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 her gün her gün. Sümüklü böcekler, sümüklü böcekler. Öldürecekler adamı diyorum. Diğer dört komşu gibi. Seyretmiyorlar mı bunu? Sonra yakalıyoruz leğenle getirirken. Allah Allah, temizlik mi yapacaklar yeni leğen diye düşünüyorum.
Sonra kontrol etmeye gidince arkaya yine buraya gelme, babanın yeri değil dedikleri halde gidip bir bakalım dedik, gaza gelip bok dolu leğeni dayatmışlar hastanın penceresine. Gidip baktım çünkü haftadır gözükmüyordu. Hastalandığından şüphelendim. Karısı öldü, bok yerleri değişti. Başka yeri kazıyıp başka bir kanala, adama özel, keskin nişancı gibi soruşturduk. Onun evinde de sinekler kaynıyor. Aynı baskı ve bunlar dipsiz kuyuya alınmıyor. Leğenle koşturan Kadriye, Orhun ve Özdemir sülalesi. Evet paspas, sen de gel merdivenin önüne. Senden de bahsedelim. Şüpheci takıntılı gözükelim. Paspasımızın önüne sıçtıktan sonra 2 günde paspas dergisi. Söyleyelim o zaman. Sadece bizim değil, kanserlinin de. Ve ben geldiğimde tam böyle zamanlamayla bu köpekçinin paspasına çömelmişti. Kovdum, oraya sıçacağını zannettim. Hayır ben, oraya sıçacağı falan yoktu. Tiyatro. Alt kattaki iki kişiye paspasın üstüne bok, ona yok. Sonra kağıtlarla falan koşturdular burada. Beni evden attırmak için. Seni evden atacağım dedi. Savcıya vereceğim. Başaramayınca imza vermeyenlerin de paspasının üstüne bok kayıtlarımda. Ve bunlar dipsiz kuyu görmüyor. Sülale olarak. İzleyin yani, tekrar geliyoruz uçan maymun olarak. Düz gidiyoruz ve çünkü sen videolarında gösterdin hep. Belediye başkanının hayvan sokmayın dediği park. Yine de sokmuştur arkadan. Kurt köpekli nerede kaldı? Taksici ve anası Kadriye. Tekrar pencereyi kapattıktan sonra mı gelecek? Yoksa götü sıkmıyor, tek uçan maymuna mı kaldın?
Neyse çıkıp merkeze indiğim zaman karşıma çıkarırsın. <laughs> Tesadüfen kaç kez yaşadık. Sigaram bitti, kapatıyoruz. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Elhamdülillah. Bu sabah da seni yarı kabız yapıyoruz. İstersek kilit ve günlerce çıkmaz. Kıçından çıban çıkana kadar. Evet, eskiden yaşadığım orduya bakarak yemiyorum bu şeyleri ben. Kapının önüne 6-7 kedi dik. Sesimi duyan kedi ma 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 diye yardım et. Dışarı sal beni diye tuttursun. Hangi kedi? Balkonundaki kedi buradan ayrılmayan. Bu takıntılı şüphe değil. Bunlar masum, hayvansever hayvan gezdiriyor. Değişik saattesin. Her zamankinden 1-2 saat sonra. Yine de sen balkondayken ortaya çıktığından beri sürekli etraftaymış gibi. Videom yayınlanmıştır. Bir baba operasyonu daha yedik. Tabii ki açınca kesti. Şimdi o oyunu oynuyor. Şşt. Tekrar Özdemir arkasına gizlenerek ufak bebeli çocukları mı kullanıyor? Ufak çocukları mı saptıracaksın? Niyetin o belli. Sinekler ne oldu? Sinek cephesini vermiyorlar mı artık? Geceye geldik. Günün özetini verelim. Biraz havlamalar oldu. Tek elle sayılacak kadar.
Ufak çocukları kullandı. Yola şişe atıp kırsınlar diye. Tek bir eylem. Böyle kamera yakalayamayacak kadar havlayıp yok olan hayvanlar ne yapmak istiyor bu psikolojik oyunla? Eskileri hatırlatmak mı istiyor? Kendi köpeği sürekli aralıksız gelen geçen 24 saat penceremin karşısında. O geçen davacının köpekleri operayla her gün, her gün, her gün çıkarken tezgahlar, girerken tezgahlar. Eskileri hatırlatmak istiyor bana. Çünkü bu avlamalar eskiye göre sıfır.